Merhabalar gençler, tekrar hoş geldiniz. Analitik geometride bugün doğru analitiğinin eğim konusunu inceleyeceğiz. Şimdi eğim nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Adı üstünde eğilmek. Ee, X eksenine göre ne kadar eğilmiş? Olay bu. Tamamen bu. Pozitif yönde, negatif yönde eğilme olaylarına da bakacağız. Bir adam eğer sağa doğruysa, sağ her zaman biliyorsunuz e, sağdan sünnettir dediğimiz gibi e, pozitiftir. Sol dediğimiz ise negatiftir. Buradan aklınızda kalsın. Eğer adam sağa doğru eğiliyorsa buna pozitif eğim diyeceğiz. Sola doğru eğiliyorsa da buna negatif eğim diyeceğiz. Şimdi bir bakalım. Bu adam ne kadar eğilmiş? Şunu da söyleyelim hemen. Eğim demek tanjant alfa demektir. Tanjant alfa. Peki tanjant alfa ne demektir? Karşı bölü komşu demektir. Bu kadar. Hatta daha da güzelleştirelim bunu. Dikey bölü yatay demektir. Dikey bölü yatay. İşimiz budur. Hemen bakıyoruz o zaman. Ne güzel yatay yazdım ben oraya ya. Neyse. Evet, eğime bakıyorum. Bu adam ne kadar eğilmiş? Dikey bölü yatay yapacağımıza göre birim olarak bakıyoruz. Bakın zaten sağa doğru eğildiğinden pozitif olduğunu anladım. üç, dokuz. O zaman üç bölü dokuz cevabımız bir bölü üçtür pozitif olarak. Devam edelim bakalım ikinci sorumuz nedir? Yukarıda birim kare ayrılmış falan filan bilmem ne. Bakın buradaki x ekseni ile ne kadar eğildiğini e, görüyoruz. Nereye doğru eğiliyor bakın? Sola doğru. Sola doğru eğildiyse de buna ne diyeceğiz? Eksi diyeceğiz. Şuradaki açının, yani x ile yaptığı açının her zaman tanjantına bakıyoruz aslında. Birim kareler diyorsa burası iki. Burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ne oldu? Sola doğru eğildiği için iki bölü beş ama eksi iki bölü beş diyeceğiz. Devam edelim bakalım. Bir sonraki neymiş? kırk beş diyor bakın. Bu da kırk beş. Burası da kırk beştir. Nereden anladık? Buranın dik olduğunu zaten en başında söylemiştik. Ve bura bir ise şayet burada birdir. Nereye doğru eğiliyor? Sağa doğru. O zaman pozitiftir bunun eğimi ve dikey bölü yatay yaptık. birdir. Pozitif birdir cevabımız deriz. Geldik buraya. yüz elliyi veriyor bakın. Burası nedir? otuzdur. Ama şu önemli bizim için. Bura nedir? altmış. Şimdi burada ufaktan bir otuz altmış doksan üçgenini hatırlayalım şöyle. Kalemi incelteyim biraz. otuzun karşısı bir olunca altmışın karşısı kök üç, doksanın karşısı iki oluyordu hatırladığınız üzere. Şimdi ne diyoruz? Bu adam sola doğru eğilmiş ve dikey bölü yatay yapacağız. Dikeyi bunun kök üç, yatayı ise bir ama eksi olacak, cevabımız eksi kök üçtür diyeceğiz. Devam edelim. Dik koordinat düzleminde noktalarından geçen doğrunun eğimi üç olduğuna göre. Şimdi sadece şekil bilmiyor da noktaların koordinatlarını biliyorsak o zaman da şöyle diyoruz bakın. Eğim Y bölü X. Yani zaten dikey bölü yatay diye söylemiştik. Y'ler bölü X'ler. Ama neleri? Farkları. Tamam mı? İki noktaysa iki noktaya göre baktığımız zaman Y'lerin farkı bölü X'lerin farkı. Yani herhangi birini alabilirsiniz. Burada fark etmez. Ben burada eksi dört, eksi iki yapmak istiyorum. Ama üstte nasıl aldıysan altta da yine aynı şekilde almak zorundasın. Buradan bunu çıkarırsak buradan bunu çıkaracağız o zaman. Bölü m eksi beş eşit olmalı neye? üçe. Eğim üç çünkü. Eksi altı bölü m eksi beş eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Eksi altı eşittir üç m eksi on beş. Bunu karşıya attığımız zaman bu da dokuz eşittir üç m oluyor. M dediğimizde üç geliyor buradan. Devam edelim bakalım bir diğer sorumuz ne diyor? Noktalarından geçen doğrunun O X eksenine pozitif yönde yaptığı açı nedir diye sormuş. Hemen bir eğimini bulalım öncelikle. Eğimi dört eksi bir üç, bir eksi eksi ikiden üç. Yani bir geliyor bakın. O zaman bu adamın eğim açısının ne olması lazım? Biraz önceki sorudan hatırlayın. kırk beş olması lazım ki bir bölü bir olsun. Aynı olsun yani. Dik koordinat düzleminde noktalarından geçen O X ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik açı yaptığına göre hemen buradan kırk beş yapıyorsa pozitif yönde eğiminin bir olduğunu anlıyoruz. Hemen diyoruz ki o zaman beş eksi yedi bölü a eksi altının bir olması lazım. O zaman eksi iki eşittir a eksi altı. Bunu da karşıya salladık. dört eşittir a geldi tertemiz. Devam edelim bakalım. Dik koordinat düzleminde noktaları doğrusal demek ne demek? Doğrusal noktaların bulundukları doğrunun eğimi hepsi için geçerli olması lazım. Burada şunu yapacağız. Bir B ile A'yı alacağız. Bir de C ile B'yi ya da C ile A'yı alacağız. Eğimi bulmuş olacağız. Ben burada bildiklerimi kullanarak, yani C ve B'yi kullanarak altı eksi iki dört bölü bir eksi eksi bir iki. Eğimin iki olduğunu bir bulayım. Eğim iki ise o zaman buradan C ve A'yı alıyorum şimdi de. altı eksi M bölü, bakın altı eksi M bir eksi üç eşit olmalı. üç böyle yazılmıyordu. Gelsene silgide gelmekte şey yapıyor ya. O zaman üç dedik. Eşit olmalı ikiye dedik. Ondan sonra içler dışlar altı eksi m. Buradan da eksi iki geldiğine göre eksi dört olacak. Karşısı m'yi buraya, bunu buraya aldığımız zaman on eşittir m'dir. Olay budur deriz. Devam ederiz. Noktaları doğrusal gördüğünüz gibi falan filan. Şimdi burada şey yapabilirsiniz aslında. Hani analitiksel çözerseniz de bulabilirsiniz ama ben bu tip sorularda şöyle çizgimi alayım. Geometri kullanmayı daha çok seviyorum. Buradan ben bir kelebek oluşturacağım. Kelebek şekli zaten biliyorsunuz benzerlikte çok temel bir şekildir. Kaleme aldık. Şimdi C ikiye yedi olduğuna göre bura iki birimdir. Yani çünkü şuradan aşağı indirdiğimiz zaman bura iki oluyor. Bu da haliyle dik olduğu için iki.
Şimdi A'ya bakalım. A'nın burasının dört birim olması lazım. Şuranın bir birim olması lazım. yedi ise bakın şuranın komplesi de ne olacak? Bakın şurası yedi demiştik. birden yediye kadar altı birim var. Ama biz bu altıyı nasıl paylaştıracağız? Şuradaki kelebeğe baktığımız zaman ikiye dört ise madem, şurada dörttü kaybolmasın. A'ya iki A şeklinde olmak zorunda. Ve ben üç A'nın altı birim olduğunu biliyorum. A ise nedir buradan? ikidir. A iki ise şuradaki lazım bize. Bakın şurası dört. Bir de aşağısında var. O zaman ne oldu bura? beş oldu ama sıfıra beş oldu. Koordinatlarımız bunlar. Ordinatı nedir diyordu zaten. beştir deriz. Devam ederiz. Aynı şekilde burada da Thales kullanalım bakın. Şuradan aldık. Karşıya indirdik bunu. Thales'i görüyorsunuz. Hemen yerlerine bir bildiklerimizi yazalım. Burası altıya eksi üç ise burası altıdır. Burası üç birimdir. Burası sıfır altı ise burası altıdır. Burayı da bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. X diyelim buraya. altı bölü dokuz altı bölü dokuz eşit olmalı x bölü altıya. X bölü altıya. Thales yaptık gördüğünüz gibi. otuz altı eşittir dokuz x. X eşittir dört. Tertemiz. X dört ise C'nin şuradaki koordinatı ne olur? dörde sıfır olur. Apsisini soruyor. Cevabımız dörttür deriz. Devam edelim bakalım. Düzleminde olan doğrunun eğimi üç. Şimdi doğrulara baktığımız zaman iki tip doğru denklemi vardır. Birincisi y eşittir diye yazılan ax artı b. İkincisi ise ax artı by artı c eşittir sıfır. Şimdi şuna kapalı denklem denir. Buna kapalı denklem denir. Buna ise açık denklem denir. Açık olmasının sebebi işte y'nin direkt eşitini bulabiliyoruz. Yani bundan dolayı açık kapalı diyoruz. Şimdi bakalım buradaki açık bir denklem ve bu denklemlere bakarak biz eğimi çok rahat söyleyebiliriz. Eğer açık bir denklemse, açık seçikse direkt x'in katsayısı bize eğimi verir. Yani burada x'in katsayısı a olduğuna göre eğimimiz a'dır. Burada ise Burada ise aslında bir nevi bunlar birbirine bağlı. Mesela B'yi çekecek olsak bunu karşıya atacağız falan filan. Burada da eğim eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı şeklinde hesaplanır. O halde o zaman bakalım şimdi. Burada direkt a'nın zaten ne olduğunu biliyorum ben. Eğim olduğunu biliyorum. X'in katsayısı olduğu için. O halde eğim de üçmüş madem. A da tertemiz üç çıkar buradan. Cevabımız budur deriz. Devam edelim. Bu da gördüğünüz gibi e, nedir? Kapalı bir denklemdir. Kapalı denklemde ne yapıyorduk eğimi bulabilmek için? Önce eğimi bulalım, sonra açıya geçeceğiz. Eğimimiz eksi x'in katsayısı bölü Y'nin katsayısıydı. O da nedir? Kök üçtür. Yani eksi bir bölü kök üç veya bir diğer e, deyişle eksi kök üç bölü üç. Yani kök üç ile genişletirsek bunu. Peki bu hangi üçgenden gelir? Kök üç bölü üç değeri ya da bir bölü kök üç değeri. Şimdi bakın şurası bir olsun. Burası kök üç olsun. Burada iki. Bu bizim tanıdığımız, bildiğimiz bir üçgen. Nedir? otuz, altmış, doksan. Burası otuz, burası altmış. Eğim bu bölü bu çıktıysa o zaman normalde eğer pozitif olsaydı cevabımız ne olurdu? otuz olurdu. Lakin ki birbirini e, eğim eksi ise birbirini yüz seksene tamamlayan değerlerin tanjantları eksilisidir. Şöyle yazayım onu da. Tanjant alfa eşittir eksi tanjant yüz seksen eksi alfadır. Bunu da söylemiş olalım. Trigonometri konusunu işlediğimizde zaten detaylı bir şekilde göreceğiz. Ben buradan neyi anlıyorum? Aradığımız açının e, kaç olduğunu pozitif yönde yüz elli olduğunu anlıyorum. Neden? Eğimimiz eksi olduğu için. Devam edelim bakalım. Dik koordinat düzleminde denklemi hebele hübele olan doğrunun eğimi iki bölü üç olduğuna göre çok daha basit bir soru. Eksi x bölü y yapıyorduk. Bakın bu kaça eşitmiş? iki bölü üçe eşitmiş. İçler dışlar yapalım, daha temiz görelim o zaman. altı a eşittir eksi altı. A da buradan gördüğünüz gibi eksi bir. İşte olay bu gençler. Bakalım konumuz bitmemiş. Bir tane daha varmış. Onu da çözelim hemen. Doğrunun eğim açısı geniş açı olduğuna göre A'nın alabileceği falan filan. Şimdi geniş açı demek ne demek? Geniş açı bir adamın eğimi kesinlikle her zaman sıfırdan küçüktür. Yani negatiftir. Sola yatıktır diyoruz. Eğimi nasıl buluyordum? Eğimi x'in katsayısı bölü eksi tabii y'nin katsayısıyla. Yani bu şekilde bulacağız. Şuradaki eksiyi de dağıtırken aman diyeyim dikkat edelim. Eksi altı bölü eksi altı artı iki a bölü üç. Bu ifadenin küçük sıfır olması lazım işte. Yorumumuz da bu. O halde eksi altı e, artı geri alalım, silelim. Yanlış yazdık. O zaman eksi altı e, artı iki a. Onu da karşıya sallayayım hadi madem böyle yazmışız. O da eksi iki a diye geçecek. Her tarafı eksiyle çarpınca altı büyük iki a olacak. Bir de ikiye bölelim. A küçük üç. En büyük tam sayı değeri kaç olur a'nın o zaman? ikidir deriz. İşte hem yorum hem de eğimdi. Bu kadar. Diğer e, konularda da, yani daha doğrusu bu konunun devamında da e, işte doğru denklemler nasıl yazılır, doğrularla doğruların birbirine göre durumları, noktayla doğru arasındaki ilişkiler, bunları da bir sonraki videomuzda inceleyeceğiz. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.